Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Clash Royale videosu çekeceğim. Ee, bugün sizlerle Clash Royale oynayacağız. Ee, az olsa da kutularımız var. Ee, mağazamızda da beş tane hediye destansımız var. Ve bir değişiklik yaptım destemde. Mega Şövalye'nin yerine dev, e, elektro devi koydum. Ee, uyacak mı bilmiyorum. Ee, İki tane oyun atıp sonra kutularımı açıp videoyu bitirmeyi planladım. Ve iki savaşta normal savaş olacak. Başlıyoruz. Elektro devi ilk defa deniyorum. İnşallah e, iyidir. Ee, bilmiyorum, Mega Şövalye ile aynı şey değil ikisi. Ama ben bana karşı Elektro dev oynamıştı. Siz de görmüştünüz. Beğenmiştim. Sonra hemen kutudan çıkmıştı. Sanki benim için bilerek yapılmış gibi. Şöyle. Prens vurması lazım. Evet. Hadi prens koş oğlum. Bunun iksiri kalmadı. İşte bu. Son anda. Büyük, büyük ihtimalle elektro devi iki kat iksir gelince kullanacağım. Çünkü iksiri sekiz yani. Evet. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olun lütfen. İşte bu. İşte bu. Öteki taraftan da elektro devle gidersek olur bu iş. Durdurdular. Olsun. Az da olsa vurdu bizim cellat. Evet. Fena değil. Elektro dev. Kendisi tek başına yargı dağıttı orada. Şöyle dikkatli olalım. Evet, önceki videolarıma da bakın arkadaşlar. Bunlar da çok eğlenceli videolar oldu. Ve aa, tam son anda koydu. İşte bu. Şuraya da. İşte bu. Tam süperdi.
Cillata bak lan. Tamam, elektro dev tek başına alır orayı. Aa dur, erken kodu şeyleri. Ben şöyle. Alır ya, alır alır. Kralsın ya elektro dev. Şöyle. Ve kazandık. İşte bu. Kazandık. İki taş da fazladan alıyoruz. Taç. Taş değil. Özür dilerim. Ve ikinci oyunumuza girip kutularımızı açıp videoyu bitireceğiz. Öğlen ikindi yok. İkindi akşama doğru e, Fortnite videosu gelecek. Pusuda kalın. Bunun için biz bu ikinci galibiyetimizi almalıyız. Oğlum bu kendini ne sanıyor ya? Gerçekten boşa koydu her şey. Ben de şuraya şey koyayım. Ay ay ay, geç kodum geç kodum geç kodum. Şöyle bizimki vuracak. Aha güzel oldu, güzel. Aslında İskeletler de kalmadı, durduramaz normalde. Bu adam ne lan? Ama alırız o, o kuleyi. O kule bizde. Elektro dev ya. Sevdim oğlum ben bu adamı. İyi ki çıkartmışım. Çok mutlu oldum. Hadi aldık orayı. Üçüncü. Üçüncüyü de aldık. Aldık. İşte bu. Arkadaşlar ikinci kısa olduğu için bir üçüncü oyun daha atacağım. Hemen üçüncü oyuna girelim. Çok hızlı bitirdik. İyi oldu. Ee, ben Clash Royale'da e, hücuma ilk başlayan olmak istemiyorum. Başta defans, sonra kontra atağa çıkmayı seviyorum. Bunun için onun hamlesini bekleyeceğim. Hadi oğlum bir, bir şey at. Videolara bol bol like atın arkadaşlar. Yorumlara da bir şeyler yazmaktan kaçınmayın. Okuyorum yorumlarınızı. Ve yorumlara hangi oyunu oynamamı istediğinizi yazın. Ama e, sizden ricam oyun e, bedava olsun. Mobile'dan olabilir. PlayStation'dan olabilir.
Adamın hamlesini bekliyoruz. Uzun sürecek gibi. Ama ben bekleyemem böyle. Yoksa video uzar. Şöyle bir elektro devi attık. Aha. O da bir şey attı. Şimdi ne aç? Oğlum bu adam ne lan? Güzel. Şimdilik güzel gidiyoruz. Yani. Güzel dediğim. <gasps> İşte bu. Cellata gelmedi. Hadi oğlum. Elektro deve çok şey yaptılar ya. Vur bir kere. Olsun. Elektriğiyle vurdu. O da yeter. İşte bu cellat. Cellat adamdır ya. Bir aralar çıkarmayı düşünmüştüm destemden. Sonra vazgeçtim. Adam vurmaya başladı. Biz bitirelim şunu. Hemen bitirmeliyiz. Eyvah, aynı şeyi indirdi. İşte, işte bu ya. Bir de öteki taraftan elektro devle. İş bitti. İş bitti abi. Bitirdik işi. Adam kızdı. Bir dur diyor, bir dur. Böyle hızlı atak yapıyoruz ya. Çok iyi, çok iyi. Ortadaki turu alalım. İşte bu. Aldık. İşte bu. Üçüncü, üç tane taç aldık. Çok güzel oldu. Çok mutlu oldum. Ve e, savaşlarımızı bitiriyoruz. Şimdi kutu açılımına geldik. Oy, bir sürü geldi. Ama şey yaramadı. Evet, e, gününü beklememiz lazım. Oo, yeni lige ulaşıldı. İşte bu abi. Sandık hızlandırması. Güzel. Takas istiyor on tane. Yok ya, ben yapmam. Yok, bunu da yapmam. Bunu, bunu da yapmam. Tamam, şunu verim adama. Evet, başlıyoruz. Önce e, mağazadaki destansıyla alıyoruz. Elektro dev çıksın lütfen. Aa, çıkmadı. Avcı yükseldi, güzel. E, fena değil. Şimdi altın sandığımızı açıyoruz. beş yüz altmış dört altın. sekiz ateş ruhları. sekiz elit barbar.
on iki mızraklı goblin, on tane üç silahşör. Güzel. Şimdi açıyoruz. bin elli yedi altın, üç taş, on yedi bombacı, kırk beş şövalye, bir atıcı, on iki domuz binicisi. Bu da güzel. altı yazdı. bin doksan altı altın, iki taş, on bir kraliyet paketi, on bir elektro ruh. Bunu da denemeyi düşünüyorum. Çünkü hiç denemedim. kırk bir goblin çetesi, on iki de dart goblini. Evet, güzel bitirdik. Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, önceki videoları da izleyin. Onlara da like atın. Ee, bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hoşça kalın.